Geçelim.
Bence geçmeyelim.
Yapma ya. Oğlum niye böyle şeyler söylüyorsun? Şimdi millet sana puan verecek.
Hiçbir şey duymadık.
Şaşkın denir mi öyle?
Ne dedi ki duymadım.
Bak Emin zor tutuyor kendini. Harika olmuş, bayılacaklar dedi.
Hayır, hepsini ben yiyeceğim de Zahide Hanım, o yüzden geçmeyelim. Bana bırakın anlamadım.
Ha, peki. Hadi buyurun soğuk baklavaya. Herkese afiyet olsun. Şiva, seninle başlayalım mı?
Başlayalım.
Sen bugün mutlusun, keyfin yerinde. Tatlıyı da yedin.
Evet ama keşke bu son tatlıyı yemeseydim.
Yalnız bayağı yemişsin.
Onu kendime o şoku inandırmak için. Bir kere yedim dedim belki ben yanlış yapıyorum. Bir kere daha yedim onun için. Baktım ki yok, yanlış değil gerçekten. Sanki yufka ıslatmışsın sütle, dizmişsin, kesmişsin çikolata. Öyle oldu.
O yapmadı.
Tatlıyı ben yaptım bu arada.
Evet, dalga geçmek yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Aldığım hissi size söyledim.
Yani şöyle söyleyeyim, belki aslında güzel kızarmıştı fırından çıkardığımda. Ama sıcakken döktüm şerbeti. Yufka sıcakken döktüm yani.
O yüzden biraz şey olabilir.
Ondan hamur gibi olmuş olabilir.
Hiçbir zaman hazır yufkaya asla sıcak şerbet dökülmez.
Şerbet sıcak mıydı?
Peki.
Umarım siz de ilk haftayı bahane etmezsiniz. Çünkü burada çok duyduk bunu.
Yo, bahane etmem ama bence güzel yaptık yani. Ben kendime güveniyorum açıkçası.
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
O yüzden kimseye benzemem yani.
Hadi bakalım göreceğiz.
<laughs>
Peki Zeynep.
Ben de beğenemedim.
Arkadaşlar çok özür dilerim size bu <laughs> baklavayı tattırdığım için. <laughs>
<laughs> Çünkü yani bunu nasıl bu kadar yumuşak yapabildin onu çok merak
Zaten bu yavrum baştan itiraf etti.
Ya evde
ettim. Çünkü hazır
Sıcak döktü ya.
denediğimde çok güzel olmuştu.
baklava yufkasına tereyağı koyarsın, şey yaparsın. Hani o her türlü bir sertlik oluyor zaten hazır olduğu için.
Zaten her katına tereyağı sürdüm.
Heh.
Özellikle fırçaladım. Kızardıktan sonra
Ama bunu nasıl böyle bu hale <laughs> getirebildin
Hayır
Zeynep
çok merak
fırından.
yanlış düşünüyor.
ediyorum.
Bence çok güzel. Sen bir de benim pişmaniyemi ye. Hak vereceksin.
Ama
Bir dilim daha olsa bir dilim daha yerdim.
abi sen onu yediysen ben senin bütün pişmaniyeni yerim.
Sizin bir dakika, yarın değil mi sizin gününüz?
Evet.
Yarın pişmaniye var mı?
Tatlı menü, bak ben kendi tatlımı yaparım.
Olursa yaparım.
Asla da senin pişmaniyene karışmam. Şimdiden söylüyorum. Herkes duysun.
Ama o pişmaniye puana dahil mi?
Menüme
Puana dahil etsin, menümüze dahil etsin. Yani öyle olur mu?
ekstra tatlı olarak yapabilirsin yetiştirirsen.
Hani çocuğun eline hamur verip gel sen köşede oyna da biz menü yapalım gibi olmaz.
Ha, biraz öyle gibi oldu şimdi.
Ben tatlı olarak sunmam onu.
Risk alacaksın.
Aa, tatlı olarak sunmam.
Peki arkadaşlar şöyle yapalım. Herkesin fikri aynı galiba. Aynı şeyleri duymayayım.
Evet Can Zahide.
Ben de çok beğenemedim çünkü. <laughs> Arkadaşlar bugün çok duygusal anlar yaşandı.
Evet ya.
Ya Allah'ım. Volkan'la Şiva bugün çok özel bir yere gittiler ve çok özel anlar yaşadılar. Daha doğrusu özel anlarının başlangıcıydı bunlar. Onlar nikah tarihi almak için gittiler. Ama o kadar romantik ve o kadar tatlılar ki bir izleyin bakın.
Ay çok güzelsiniz ya. Maşallah. Peki bu arada evrakları böyle isterken sizi tanıdılar mı?
Evet ya, bizi tanıyorlar ya. Yani biz farkında değiliz gerçekten. Yani 4-5 aydır buradan çıkmıyoruz. Ya programa gelip programa gittiğimiz için ya farkında değiliz aslında hani bu kadar tanıdığımızın. Gerçekten tanıyorlarmış yani. Biz de yani dışarı çıkınca fark ettik. Biz de yani dışarı fazla çıkamıyoruz programdan dolayı. Programa gel git gel git. Yani biz farkında olmadan tanınmışız ya.
Peki Şiva?
Evet, tanıyorlar. Hatta nikah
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 İşlemleri.
dairesi mi?
dairesi.
Nikah işlemleri.
ne, evet, işlemler için gittik.
Heh.
Orada bir hanımefendi vardı. Bana dedi ki, beni tanıdı. Dedi Şiva ben sana inanmıyorum senin evlenmenizi. Çok heyecanlandık hepimiz.
Artık inanmıştır herhalde.
<laughs> Evet.
Tam yerinde görmüş yani.
Hı, evet.
Peki hadi bakalım, bakalım gün ne zaman olacak? Haziran'da düğünümüz var.
Oy, abi inşallah.
Peki. Zeynep sen ne hissettin onları öyle görünce?
Yani hani dostları olarak gerçekten tamam burada rakibiz ama dışarıda dostuz gerçekten. Çok mutlu oldum onların adına. İnşallah bir ömür böyle devam ederler. Çok sorunsuz, kayınvalide sorunu olmadan, etmeden. Bu sözleşme mevzusunu da rahatça atlatırsınız inşallah.
İnşallah.
Yani çok mutlu oluyorum onların adına.
İnşallah.
Ben Volki'ye söyledim. Biz şimdi işlemler başladı. Annesini ikna yapacak. O sözleşme gün çıkarsa bize el öpmeye gideceğiz onlara.
Ha.
Sözleşme imzalanacak mı?
Hayır, tabii ki de.
Peki annen kabul etti mi bu durumu?
Yani daha belli bir şey yok da ettireceğim İnşallah.
Bunu nasıl yapacaksın Allah aşkına? Çok merak ediyorum ya.
Artık ağzından girip burnundan çıkıp bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yani istekli olduğumu, yani samimiyetimi ona daha çok hani Şiva'yı daha çok istediğimi, hep uzaktaydı ya, daha işin içinde biz vardık.
Yani onu tam işin içine dahil edemedik. Onu o süreci anlatıp hani onu bir türlü ikna edeceğime inanıyorum onu. Beni kırmayacağını düşünüyorum.
Peki anneni ikna ettin diyelim. O arsalar satılacak mı?
Yok, o arsalar hayır. O arsalar dediğim gibi en başta da söyledim. O arsalar benim değil. Yani burada hani benimmiş gibi lanse edildi ama gerçekten benim değil.
Hayatım tapusu senin üzerine ise senin.
Onlar
Ama satıp satmama tasarrufu da senin.
o şey de evet. Benim gözümde o formaliteden benim üstümde. Onlar sadece Allah korusun bir şey olursa diye hani şimdiden ayırdılar. İleride bir sorun olur olmasın diye aslında.
Çok yutkuna yutkun konuşuyorsun Volkan.
Ben evet.
2 gün sonra Şiva sen de yani sonuçta gerçekten çok zor bir şeydir. Satılmış bir malın önünden geçerken bakmak hele çok yakındaysa. Hani burası bir zamanlar benimdi demek. Üstelik ikinizin de hiçbir dahli yok. Daha
Bir de sözünüzü kestim kusura bakmayın. Onlara da anneden babadan kalmadı. Onlar kendileri yaptılar sıfırdan. Bir de onun önemi var. Yani anneden babadan kalmış bir şey olsa hani bize geçsin hadi daha böyle basit ama
ve sana güvendikleri için senin üzerine yapmışlar.
işte ben onların güvenini sarsarsam onlara saygısızlık ederim.
Tamam da güvenini sarsacak bir şey yok ki, bir durum yok ortada.
Peki, şimdi bugün çok duygusal anlar yaşandı. Aslında sadece olarak Emin ve Zeynep de beraberlerdi ve onlar da ayrıca eşlik ettiler. Onu da size izleteceğim. Ama bugün aslında çok duygusal anlar da yaşandı stüdyomuzda. Yani Gülcan ve Gürkan birlikteliğinin aslında ayrıntılarını da öğrendik biraz. Hanife Hanım'ın ne yazık ki genç yaşta dul kaldığını ve eşi olmadan Gülcan'ı büyüttüğünü de öğrendik. Ve baba sevgisi bir kız çocuğu için ve geride kalan seven bir anne için ne kadar zor onu da görmüş olduk.
Babamdan ötürü.
Aa, ne oldu babana?
Babam vefat etmişti benim de o yüzden 12 11 sene olacak.
Ne kadar önce? Oo, Allah rahmet eylesin. Allah sevdiklerini çabuk yanına alıyor derler. İzleyin. Siz de çok gençsiniz. Hiç evlenmeyi düşündünüz mü?
Yok, düşünmedim çünkü kızıma, öncelik kızım da benim hayatımda. Her şeyimi ona verdim yani. Önce dedim kızımın hayatı. Gerisi önemli değildi benim için. Hala da öyle. Her şeyim odur. Hem anneyim hem babayım ona.
Allah sizi birbirinize bağışlasın.
Amin cümlemizi.
Aslında Gülcan'ın babası vefat etmiş 11 yaşındayken ama Gürkan sanki kendisi aynı şeyi yaşıyormuş gibi gözyaşlarına boğuldu.
Yani Zahide Hanım ben orada ağladıktan sonra da söyledim. Gülcan ağladığında hatta kına videosunda gördünüz, ben orada dudaklarımı ısırıyorum ağlamamak için.
Sen hiç dayanamıyorsun. Evet ya.
Yani ben gelemiyorum böyle konulara. Sonuçta onun canı yandığında benim canım yanıyor. Yani biz
Helal olsun.
Ne güzel ya.
beraber girdik bu yola.
Aynen. Aynen.
Sonuçta onun babası benim tanımamış olsam da Kayınpederim yani.
Helal olsun.
Babam diyeyim, kayınpederim de demeyeyim.
Helal olsun.
Yani ağladığında ben de ağlıyorum yani.
Ay yavrum.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Ay ne güzel.
Emin, aslında bunu en iyi anlayacak kişi sensin bu masada.
Ben çok genç yaşta kaybetmiş. Ben kaybettiğimde babamı 28 yaşındaydım. Yani hani insan düşündüğü zaman diyor ki ya 28 yaşında artık hayatını kurmuş. Ama hala Zeynep bilir. Ben her böyle sıkıştığımda diyorum ki ya keşke babam olsaydı şu an diye. Yani bu yaşımda bile hala bir özlem duyuyor insan.
Şimdi kaç yaşındasın?
35.
İşte onsuz geçen her sene.
Yani şu an bile en ufak böyle canım bir şeye sıkılsa, yani sahilde otururum Eminönü'ndeyken canım böyle sıkılsa aklıma babam gelir.
Sana ne oldu? Ay.
Konuşamıyorum.
Senin annen baban hayatta ama değil mi? Hangisine daha çok düşkünsün?
Hepsine ama yanımda değiller şimdi.
Ay, o da zor.
Ne kadar oldu görmeyeli birbirinizi? Gerçi bir yere gittin geldin sen ama.
Evet ama nasıl olsa en mutlu günüm benim bugün. Yanımda olmasını isterdim ailemin. Çok özlüyorum.
Ama dur, düğüne gelirler yani. Nikaha, düğüne gelirler herhalde.
Belki de biz el öpmek için gideriz.
Ha, belki de siz gidersiniz Londra'ya. Ay kıyamam.
Sen neden ağladın Volki?
Sister'ımı ağlama.
Peki hadi o kadar duygusallaşmayalım.
Ay evet ya.
Bugün çok ağlamaklı bir gün oldu ya.
Ay evet, hay bir gülüyoruz bir ağlıyoruz ama işte hayatın gerçeği de böyle. Peki arkadaşlar, masayı toplatıyorum, sonrasında puanlar gelsin.
Mutfak Bahane.
Ve koskoca bir program, mutfakta bir sürü yemek yapıldı, çok şey konuşuldu, güldük, ağladık, oynadık. Hatta düğün için gün bile almaya gittik. Bakalım neler olacak ama şimdi puanlama zamanı. Ama şunu da hatırlatmam lazım, bu hafta hiç söylemedim ya, dilim de varmıyor ama bu hafta en düşük puanı alan çiftimi göndermek zorunda kalıyorum biliyorsunuz. O yüzden herkesten yüksek puan bekliyorum ama yüksek de alsanız bir şekilde en düşük puan alan gitmiş olacak. Bakalım bugün neler olacak? Gülcan ve Gürkan için puanlamaya başlıyoruz, buyurun. Ve arkadaşlar kapatabiliriz. Hemen bana gönderir misiniz?
Şimdi bir arkadaşımız puanını değiştirdi. Kararsız kaldı diyelim. Çünkü benim önüme gelen puan aslında benim tahmin etmediğim puandı. Fakat son andaki değişiklik acaba kim yapmış olabilir? Önce daha yüksek puan verdi, sonra daha düşüğe döndü. Kim olabilir sence? Bu kadar kararsız kalan.
Emin abi mi acaba? Öyle düşünüyorum.
Kararsız mı kaldı diyorsun? Puan da şöyle, daha yüksek olan puan da zaten çok yüksek değildi. Fakat hiç sevmediğim bir puan 1. Sonradan değiştirerek yazılan puan 1 arkadaşlar. Yani 2 ile 1 arasında gitti, geldi, gitti, geldi. Finalde benim önüme 1 geldi. Acaba kim olabilir?
İnsan bazen yemekten çıkıp duygusallığa girebiliyor. Ondan sonra duygusallıktan çıkıp gerçek profesyonel tabağa da cevap vermiş olabilir.
Ya tabii ki de duygusallık söz konusu olacaksa tabağa o yanlış bir şey. Tabak neyse, lezzet durumu neyse. Ama birlik bir tabakta menüde değildi yani baklavayı saymazsak.
Yani ben de birlik olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O kadar emeğe yazık günah.
Bence hiçbir masa birlik olmamalı.
Birincisi. Yani tabii ki de kimse hak etmiyor ama biri de yani ben vicdan azabı çekerim yani akşam uyurken açıkçası.
Tasvip etmiyorum. Yani şu sofraya menü geliyorsa hiçbir masa hak etmiyor.
Biri kimseye hak etmiyor.
Peki bu bir tane bir içinde. Yani bir arkadaşımız 2 yaptı, 1 yaptı, 2 yaptı, 1 yaptı. Finalde 1'e karar verdi. Bir arkadaşımız direkt 1 yazdı.
Allah Allah.
Kaç tane bir var?
2 tane 1 var.
Ben kızlardan olacağını düşünmüyorum.
Oo,
Şu üç hain bakışlı da <laughs> olabilir bence.
çok ayıp.
Vallahi bir beklemezdim açıkçası.
Üçünden de beklerim.
Yani rahat rahat uyusun akşam. Benim sesim kulağında çınlasın o kadar diyorum yani.
Zahide abla benimkinde yanlarını almışlar. Hiç vermeyen adam bile vermiş olabilir. Hiç umutlu değilim.
Allah Allah.
Bence ters etki yapmasınlar bayanlar.
Artık hep sabote ediyorlar.
Yani erkek bayan şeyi yok da. Yani bir şey demiyorum.
Yok ben sizden şüpheleniyorum. Bizden öyle şey çıkacağını sanmıyorum.
Yo, sadece bir veren kendini biliyor zaten ama yani sesim çınlasın kulağında, vicdanı rahat etmesin yani.
Aha, yarın belli olacak. Aynen bu gece uyurken.
O kadar diyorum.
Bak hakkımı helal etmiyorum demiyor, sesim kulağında çınlasın diyor.
Yani kulağında çınlasın, birlik bir şey değil çünkü.
Evet, helal olsun.
Bu daha vicdani bir şey.
Bravo.
Evet.
Peki.
Evet daha kibar.
O zaman Gülcan ve Gürkan masanızın toplam puanı
Oo.
20. Peki burada bir eşitlik oldu şimdi.
Biri daha 20. Aynen.
Ben de. Ama şöyle bir şey, benim masamla kıyaslarsan da gayet iyi aldım.
Ha, senin masan daha iyiydi yani.
Yani. Bana haksızlık yapıldı. O açık alelacele ortada yani.
Herkes gören görüyor. Söyleyecek hiçbir lafım yok zaten. Ben buranın adaletini de çok iyi biliyorum. Ama benim masama kıyaslarsak iyi bir puan. Baklava yapıp 17 ile gideni gördüm.
Ya tabii de biri de kimse hak etmiyor. Hiçbir yarışmacı hak etmiyor.
Aynı şeyi söylüyorum her seferinde.
Hiç kimse hak etmiyor yani. Bir diye bir puan olamaz bence.
Yani ben bugüne kadar hangi tabak kötü olsa da ben o tabağı bitirdim. Tabakta hiçbir şekilde yemek bırakmadım ve hiçbir şekilde de bir vermedim yani. Öyle bir adalet beklerdim ama ne yazık ki karşılığını alamadım.
Yani olabiliyor böyle şeyler. Bence de birlik değildi. Beğenebilirsiniz, beğenmezsiniz ama şurada bir emek var görüyorsunuz. Herkes çırpınıyor. En azından 2 olmalıydı diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar, biraz sonra Esra Erol canlı yayında karşınızda. Yatıyoruz kalkıyoruz. Sevgili Müge Anlı canlı canlı karşınızda. Sonra haberler, sonra biz buradayız. Sizi çok özlemiş olacağız. Yarın saat 14'te görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.